Selamünaleyküm. Bu dersimizde beşinci sınıf konularından dörtgenler, üçgenler, bunların özellikleriyle alakalı bahsedeceğiz. Bunlardan soru çözeceğiz. Şimdi genelde kare, dikdörtgen bunlardan başlanır ama e, üçgen bunları genelde herkes biliyor. Ben daha çok e, karıştırılan dörtgenlerin özelliklerinden bahsedeceğim. Şimdi önce yamuk. Mesela yamuk bir dörtgendir değil mi? Dört kenarı varsa dörtgendir. Şöyle dört kenarı bir, iki, üç, dört mesela. Yamuk şu şekilde de olabilir, şu şekilde de olabilir, şu şekilde de olabilir. Neye göre yamuk olup olmadığına karar vereceğim. Bir kere dörtgen midir? Evet. Daha sonra iki kenarı birbirine paralel olacak. İki kenarı birbirine, mesela buradaki paralellik nerede? Şununla şu olmaz. Niye? Bu böyle gidiyor, bu böyle gidiyor. Birleşirler ileride. Birle, paraleller birleşmez mesela. Hangisi? Yukarıdaki ile aşağıdaki. Sonsuza kadar gidiyorlar. Hiçbir yerde kesişmezler yani. Başka şu şekilde şu kenar ile şu kenar birbirine paralel. İki kenarı birbirine paralel. Şunlar değil mesela. Başka şu kenarla şu kenar birbirine paralel. Şunlar değil. Mesela şöyle uzatacağım şunları. Şurada, şurada birleşir. Mesela o zaman paralel olmuyor bunlar. İki kenarı birbirine paralel olan dörtgene biz ne diyoruz? Yamuk diyoruz. Sadece iki kenarı olacak. Şimdi yamuğun bazı özellikleri var. Şimdi paralel olan kenarlar arasındaki şu iki açı mesela. İki açının toplamı yüz seksen. A ile B. Bak dikkat edin. Bununla bu. Bu paralel buna. O zaman şununla şunun toplamı yüz seksen. C ile D'nin toplamı yüz seksen. A ile B'nin toplamı C ile D'nin toplamı yüz seksen diyoruz. Başka yan olarak çizilmiş gösterelim. Paralel olan şununla şu mu? Bakın paralel olan bununla bu. O zaman A ile B'nin toplamı yüz seksen, zaten doksan doksan daha yüz seksen bu şekilde. C ile D'nin toplamı yüz seksen. Sakın şunları karıştırmayın. Bunda bunun toplamı değil mesela. Bunda bunun toplamı değil. Neden? Burayla bura birbirine paralel değil. Paralel olan kenarlar arasında düşüneceksin. A ile B'nin toplamı yüz seksen, C ile D'nin toplamı yüz seksen. Tüm dörtgenlerin iç açıları toplamı üç yüz altmış derece. Tüm üçgenlerin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Dörtgenler ne olduğu önemli değil. Kare olur, dikdörtgen olur. E, paralel kenar, eşkenar dörtgen, bunlar hepsi dörtgen. Dörtgenlerin iç açıları toplamı üç yüz altmış. Üçgenlerin eşkenar olur, çeşit kenar olur fark etmez. Bunların hepsi de yüz seksen iç açıları toplamı. İç açılar neresi? İşte şu açılar. Şu açılar. Şeklin içinde kalan açılara biz iç açı diyoruz. Devam edelim. Eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgene bakalım. Eş adı üstünde zaten bütün kenarlar ne olacak? Eşkenar. Yani dört kenarda birbirine eşit olacak. Şimdi dört kenarda birbirine eşit olan başka kare de vardı. O zaman kare değil de niye eşkenar dörtgen demişler? Demek ki bir farkı var. Onu düşüneceksin.
Ee, kareden farkı ne? Bakalım açılar doksanar derece değil. Karede tüm açılar kaç dereceydi? doksan dereceydi. Buradaki açılar farklı ama kenarlar birbirine eşit diyoruz. Kenar mesela burada kaç derece açı? yüz derece. Şimdi eşkenar dörtgende karşılıklı açılar eşit. yüze yüz. seksen ise seksen. Mesela burası yüz beş ise burası da yüz beş. Burası işte doksan beş ise doksan beş. Ona göre e, düşünürsünüz. Yine üç açılar toplamı üç yüz altmış derece. yüz, iki yüz, iki yüz seksen, seksen daha üç yüz altmış. Şu paralellik bunda da var. Karşılıklı kenarlar paralel. Bununla bu birbirine paralel. Bununla bu birbirine paralel. Paralellik varsa şu şekildeki toplamlar yüz seksen olma olayı burada da var. yüz artı seksen yüz seksen bak. yüz artı seksen yüz seksen. Bununla bu paralel olduğu için. Yan yana olan iki açının toplamı yüz seksen. Şununla şu da yüz seksen. Çünkü burası da paralel. Bak yüz, yüz artı seksen yüz seksen. yüz artı seksen yüz seksen. Yan yana olan iki açının toplamı yüz seksen. Karşılıklı kenarlar paralel dedik. Örnek çözelim bir tane. Eşkenar dörtgen ise soru işaretlerini bulunuz diyor. Eşkenar dörtgende neydi? Bununla bunun yan yana olan açıların toplamı yüz seksendi. Karşılıklı, şunu dikkat ederseniz karşılıklar eşit. doksan beş ise burası direkt doksan beş. doksan beş yazıyorum. Şuradan doksan beş. Şimdi şunu bulalım. Şu soru işaretini. Yan yana olan açılan iki açının toplamı yüz seksendi. yüz seksenden o zaman doksan beşi çıkarırsam diğer açıyı bulurum. sıfırdan beş çıkmaz, bir onluk aldım. Burada yedi kaldı. Burada on. ondan beş çıktı beş. on yediden dokuz çıkarsa sekiz. seksen beş olacak. Burası seksen beş ise karşısı da nedir? seksen beştir. Veya şunlar şunun toplamı da yüz seksendir. Aynı mantıkla burası da seksen beş olur. Geçiyorum. Başka bir dörtgen çeşidimiz paralel kenar. Bunlar birbirine çok benziyor. Çok karıştırılıyor. Onun için dikkatlice dinleyin. Farkını iyi öğrenmeniz lazım. Şimdi dikdörtgene benziyor. Şöyle kulağını tutup çekersem şurayı, şurayı tutup düzeltirsem dikdörtgen gibi olabilir. Dikdörtgenden farkı iç açılar doksan derece değil. Bak dikkat edersiniz. Burası geniş açı, burası dar açı. Bunlar doksan derece, şurası doksan dereceden büyük, burası doksan dereceden küçük. Şurası dar açı. Yine aynı şekilde burayla burası eşit. Eşkenar dörtgendeki gibi. Bunlar birbirine paralel. Karşılıklı kenarlar e, eşit. Aynı zamanda paralel. Şimdi paralellik varsa bak A artı B, A artı B yan yana olan yüz seksen. D artı C, şunda şunun toplamı yüz seksen. Şurası paralel. A artı D yani şu paralel olduğu için bununla bu, bununla bu toplamı yüz seksen.
Başka burada eşkenar dörtgenden farkı ne peki? Eşkenar dörtgende bütün kenarlar eşitti. Burada ise karşılıklı kenarlar eşit. Yani A B ile D C eşit. A B ile D C. A D ile B C hem paralel hem de eşit. Hem paralel hem eşit. Örneğimize bakalım. Şimdi bir paralel kenar var. Bilinmeyenler bulun diyor. Şimdi burası yüz sekiz ise tam karşısı yüz sekiz. Şimdi bununla bunun toplamı veya bununla bunun toplamı yüz seksen olacak. yüz seksenden yüz sekizi çıkarırsam sıfırdan sekiz çıkmaz, bir onluk aldım, yedi, on oldu. ondan sekiz çıktı iki, yediden sıfır çıktı yedi, sıfır. Burası kaçmış? yetmiş iki. E burası yetmiş iki ise burası da yetmiş iki. Cevabımız çıkıyor. Bakalım bir de uzunlukla alakalı. A B yedi santim. Hemen üzerine yazarım yedi santimi. A D beş santim. Şurası beş santimmiş. A D. B C artı D C. Şekil nedir diyor? Paralel kenar. Paralel kenarsa paralel karşılıklı kenarla eşit. Burası yedi ise burası da yedi santim. Burası beş ise burası da beş santim. Ne diyor? B C beş, D C yedi toplamını sorduğu için cevabımız on iki santim olarak bulacağız. Devam ediyoruz sorularımıza. Soru işareti olan açıların toplamı kaçtır diyor. Şekilleri nedir? Yamuktur. Şimdi yamuksa şu şekle bir bakalım önce. Yamukta neydi? Bunda bu birbirine paralel. Paralel olan açılar arasında şu iki açının toplamı yüz seksen. O zaman, o zaman burası doksan derece. Neden? Çünkü burası doksan derece. doksanla doksanı toplarsam yüz seksen olur. Aynı mantıkla şu iki yamuk, şu, şunlar paralel. E, bununla bunun toplamı yüz seksen olacak. O zaman yüz seksenden yetmiş dördü çıkarırsam bu açıyı bulurum. sıfırdan dört çıkmaz, bir onluk aldım. ondan dört çıktı altı. yediden yedi çıktı sıfır. yüz altı. Demek ki şu açıda kaçmış? yüz altı. Bize soru işareti olan açıların toplamını sorduğu için yüz altı ile doksanı ne yapıyorum? Topluyorum. altı, dokuz, yüz doksan altı olarak cevabımızı buluyoruz. Diğer sorumuza geçelim. A B C D kare, B C D T paralel kenarsa buna göre soru işareti. Şurayı soruyor. Burası kaçtır diyor. Şimdi karede dikkat edersen şuraya şurası iki köşeyi birleştirmiş, yani yani köşegen. Köşegen karede iki eşit parçaya ayırır. O zaman şunlar kaçar derece? kırk beşer derece. Neden? Çünkü karenin bir kenarı, şey, bir açısı kaç derece? doksan derece. ikiye bölersem kırk beşe kırk beş. Şimdi paralel kenarda karşılıklı şununla şunun açıları birbirine eşitti. O zaman burası kırk beş ise direkt buraya da ne yapıyorum? kırk beş olarak yazıyorum. Cevabım kırk beş olacak. Devam ediyoruz örneklerimize.
D T N M bir paralel kenar ise soru işareti kaçtır diyor. Soru işareti nerede? Şurada. Şimdi bir bakalım. Paralel kenarda neydi? Karşılıklı. Burayla burası birbirine eşit. Burası altmış altı ise burası da altmış altı. Şurada bir ikizkenar üçgen var. Dikkat edin. İkizkenar olduğunu neden anlıyorum? Şu açılar. Ee, şu aynı işaret var. Aynı işaret varsa bu kenarlar birbirine eşittir. Kenarlar birbirine eşitse bak bu çift çizgiyi gören açı altmış altı ise bu çift çizgiyi gören açı da nedir? altmış altıdır. Şurada bir üçgen var. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olacağı için altmış altı altmış altı diğerini soru işareti zaten onu bulabilirim. altmış altı ile altmış altıyı topluyorum. on ikinin x elde var bir, on iki bir de yüz otuz iki. E yüz seksenden çıkarsam soru işaretini bulurum. yüz seksenden yüz otuz ikiyi çıkarıyorum. Çıkarma yaparken e, sıfırdan çıkmaz bir onluk aldım. Burası on oldu. Burası yedi oldu. ondan iki çıktı sekiz. yediden üç çıktı dört. E, sıfır. O zaman burası kaçmış soru işareti? kırk sekiz olarak cevabımızı buluyoruz diyoruz. Devam ediyoruz. A B C'de eşkenar dörtgendir. A açısının şu açı manasındadır. Ölçüsü kaç derecedir? Şimdi eşkenar dörtgen olduğu için bütün kenarları birbirine nedir? Eşit. Şöyle aynı işareti koyarak bana yardımcı olmasını sağlıyorum. Şimdi dikkat ederseniz şu A açısını soruyor. Şurası kaçtır diyor. O zaman şurada dik, bir üçgen oluştu ve nasıl üçgen? Aynı biraz önceki sorudaki gibi ikizkenar üçgen. Çift çizgiyi gören bu açı altmış sekiz ise bu çift çizgiyi gören açı da altmış sekiz. altmış sekiz ile altmış sekizi biraz önceki gibi toplarsam sekiz sekizde on altının altısı elde var bir. altı altıda on iki, bir de on üç, yüz otuz altı. O zaman bu soru işareti A açısı kaç? Toplam yüz seksen olacak. yüz seksenden yüz otuz altıyı çıkarırsam ondan bir sıfırdan altı çıkmaz bir onluk aldım. Burası on oldu. ondan altı çıktı dört. yediden üç çıktı dört, sıfır. O zaman bu A açısı kaç dereceymiş? kırk dört derece. Toplarsam yüz seksen olarak bulurum. Devam ediyoruz. Diğer bir sorumuz. Şekil dikdörtgen, tamamı dikdörtgen olarak buluyoruz. N'den M'ye, M'den C'ye, C'den B'ye, B'den tekrar N'ye gelen karınca hangi şekli çizmiştir? Şimdi bakalım önce nereden başlamış? N'den. N'den nereye gelmiş? M'ye. Şöyle çiziyorum. M'den C'ye. Şöyle çizdim. C'den B'ye. Şöyle çizdim. B'den tekrar N'ye. B'den tekrar N'ye geldim. Şimdi şuna dikkat edin. Şuralar aynı olduğunu. Şu şekil ne olabilir? Şu şekil karşılıklı bak. Burası ile burası birbirine eşit. Şununla da şu birbirine eşit oluyor. Karşılıklı kenarları eşit. Açılar doksan değil. O zaman nedir bu? Paralel kenar diyoruz. Paralel kenar olacak cevabımız. Devam ediyoruz sorularımıza. Başka bir sorumuz.
Çokça çıkan bir soru tipi. Şimdi şeklin çevresini soruyor. Şeklin çevresini soruyor ama ne demiş şurada? Sana bir bilgi vermiş. Demiş ki şu ne manasına geliyor? Bu kenarda böyle e, izometrik kağıt diyoruz. İzometrik kağıtlarda böyledir. Sana iki nokta arası kaç santim verir? Mesela iki nokta arası kaç santim? dört santim olarak vermiş. Kaç veriyorsa onu alacaksın. Her tarafı bir alamazsın. Mesela şu iki nokta arası dört. Şu iki nokta arası dört. Şu iki nokta arası dört demiş. O zaman şekle bir bakalım. Kaç nokta arası var? Şuradan bir yerden başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç aşağıda, bir de burada dört, beş, altı, yedi, sekiz aralık var. O zaman her aralık dört santimse sekiz çarpı dörtten cevabım çevresi ne olur? otuz iki santim olur. Zaten çevresi ne demek? Şunların toplamı manasına gelir. Devam ediyoruz. Şekil dikdörtgen ve üçgen eşkenar üçgen ise. Şimdi bu şekil dikdörtgen, şu üçgende eşkenar üçgen ise diyor. Taralı bölgenin çevresi kaç, ne kadardır? Kaç santimdir? Santim ver bize. Şimdi eşkenar üçgense şuraya aynı işareti koyayım bir. E, şekil dikdörtgen olduğu için bununla bu da birbirine eşit. Verilenler üzerine yazalım. A B uzunluğu yedi santim. A B nerede? Şurası. Yani şurası yedi. B D on santim. B D neresi? Şurası on santim. Şimdi devam edelim. Şurası yedi ise karşısı da nedir? yedi santimdir. Eşkenar olduğu için burası da nedir? yedidir. Burası da yedidir. O zaman taralı bölgenin çevresini bulmak için şu taralı bölge burası. Şimdi burası on sa burası da lazım bana. Karşıda ondur dikdörtgen olduğu için. Şimdi topluyorum. Bak hepsini buldum. Şu şeklin çevresini. Şuradan başlayayım. on, yedi daha on yedi, on daha yirmi yedi, yedi daha otuz dört, yedi daha kırk bir. Cevabım kaç olacak? kırk bir santim olacak. on, yirmi, yirmi yedi, otuz dört, yedi daha kırk bir olarak çevreyi buluyoruz. Taralı bölgenin çevresini. Devam edelim. Diğer bir sorumuz. Hangi şekil çıkartılıp atılırsa şeklin çevre uzunluğu artar diyor. Bu tip sorular da çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. E, sırayla deneyelim. Şimdi şu şekilde e, attım diyelim. Attığım zaman bakın şunu çevreden eksiliyor mu burası? E bunun aynı eşiti yeniden geliyor. Şurayı düşünmeyelim. Bak bunu attım. E şöyle oluyor. E burasını attım. Aynısı burada da var. Şunu attığımda şu gidiyor mu? Şu gidiyor. O zaman şu gittiğinde ne geliyor yerine? Aynı bak karşısı bu gittiyse bu geliyor yerine. O zaman bu şekilde atarsam da çevrede herhangi bir etki oluşmaz. Bakalım şu bir numaraya.
Bir numarada bak aynı mantıkla şurayı kesip attığımda burası gidecek ama yerine bu gelecek. Şurası gidecek ama yerine bu gelecek. O zaman bunu da attığımda çevrede herhangi bir değişiklik olmaz. Şuna bakalım. Şimdi attığımda şu dışarıdaki gidiyor ama onun yerine dikkat ederseniz şu geliyor. Bu sefer çevreye şunu ekleyeceğim. Aynısı mı? Aynısı. O zaman bir değişiklik olmaz. Attığımda şurası gidiyorsa karşısındaki şu gelecek. O zaman yine bu olmaz. Şuna bakalım. Son artık cevap çıktı. dört numaraymış. Şimdi attığımda şura gidiyorsa şurası geliyor. Doğru. Ama şimdi dikkat edin bak. Şu önceki şu şekilde çevre yazarken, en başta çevre yazarken bunu almıyoruz. Bu içeride kalıyor. Ama bunu atarsam şu ve şu iki tane ne gelecek? Kenar daha gelecek. Çevre artacak arkadaşlar. Alan azalır bir şeyi attığımda ama çevre burada arttı. O zaman hangisini attığımda, dışarı kesip attığımda alan artar diyor. Şunlar önce yoktu. Eğer bunu kesip atarsam şu şekiller, şu kenarlar gelecek bana çevreye. Çevresi artacak. O zaman hangi numara? dört numara olarak cevabı buluyoruz. Devam edelim. Şimdi e, bir de beceri temelli soru, beceri temelli yeni nesil e, sorular dediğimiz sorular M E B'in yayınladığı sorulardan çözelim. Şimdi şekillerin çevre uzunluğu hazırlanırken bütün kenar uzunlukları toplanır. Bunu biliyoruz zaten. Dila çokgen şeklindeki renkli kartları aynı renkte iki çokgenin kenarları yan yana gelmeyecek biçimde birleştirerek bir dikdörtgen oluşturmuştur. Aşağıda oluşturduğu bu dikdörtgenin son kart koyulmadan önceki görüntüsü vermiştir. Şimdi e, siyah beyazda çekim olduğu için arkadaşlar e, renkleri gösteremiyoruz. En azından çevre e, ne oluşuyor bir bakalım. Dila'nın koyduğu son kartın çevresinin uzunluğu ve rengi diyor. Şimdi şuna bakalım. Şu sarı diyelim. Başka hangi renk olsun? Kırmızı. Şuna da mavi diyelim. Diyor ki bak şurada aynı renkte iki çokgen kenarlar yan yana gelmeyecek. Şimdi önce şunu bir bulalım, bulalım, tamamlayalım. Şurada onu şu şekilde tamamladım. Tamamladığımda şu kenarları bulmam lazım. Şimdi karşısı otuz ise burasının da otuz olması lazım dikdörtgen olduğu için. on sekiz varsa otuzdan on sekizi çıkarsam şurası kaç santim? on iki. Aynı mantıkla yirmi ise burası da yirmi olacak. yirmiden on beşi burada. yirmiden on beşi çıkarsam beşi de burada. Şimdi şeklin çevresi nedir diyor. Şeklin çevresine bakalım. on üç, on iki daha yirmi beş, beş daha otuz. Demek ki şeklin çevresi otuz olacak. Burada bir üçgen oluştu. otuz santim çevre uzunluğu otuz olan iki tane var. Şimdi renklere bakalım. Diyor ki aynı renktekiler birbirine ne yapmayacak? Gelmeyecek. Hatta şuna sarı, evet sarı, kırmızı, mavi. Bak sarı, buradaki sarı olamaz o zaman. Aynı renktekiler şu kenar o zaman ortak olur. Sarı olamayacağı için sarı olamaz. Bunu eliyorum. Ne olması lazım? Kahverengi olması gerekiyor. Çünkü burada kahverengi yok. Kırmızı, mavi var. Bunu önce yazmam lazımdı ama unutmuşum soru yazılırken. Cevabımız Denizli olacak.
Diğer bir soru. Yine bu da beceri temelli sorulardan. Beceri temelli sorulardan M E B'in yayınladı. Kerem öğretmen Aysu ve Erdem isimli iki öğrencisine yetmiş iki santim uzunluğunda iki tel vermiştir. Aysu ve Erdem bu telleri birleştirerek e, büküp yani bükerek uçlarını birleştirerek aşağıdaki şekilleri oluşturmuştur diyor. Şimdi kaçar santim? yetmiş iki santim. Buna göre Aysu'nun oluşturduğu özdeş eşkenar üçgenler, Erdem'in oluşturduğu özdeş kareler. Buna göre Aysu'nun oluşturduğu üçgenlerin bir kenar uzunluğu ile Erdem'in oluşturduğu karelerin bir kenar uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak vermiştir? Şimdi bize santimetre istiyor. Santimetre vermiş. O zaman herhangi bir birim çevirmeme gerek yok. Bir bakalım bunun çevre uzunluğu yetmiş iki santim ya. Tamamını bükmüş. bir, iki, şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ne oluşturmuş bu telden? Kenar. Eşkenar olduğu için hepsi birbirine eşit. O zaman yetmiş iki santimi dokuza bölersem her kenar kaç santim olacak? sekiz santim olacak. Bunların hepsi sekiz santim. Bir kenar uzunluğu kaçtır diyor. Aysu o zaman sekiz olacak. Ya şu ya şu. Aynı mantıkla gidelim. Bir yerden başlayalım. Şu bir, iki, üç, çevresi dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane eşit kare olduğu için on iki tane eşit kenar oluşturmuş. yetmiş ikiyi on ikiye bölersem her kenar kaç santim olur? altı santim olur. Bir tanesi altı mesela bunların. O zaman cevabımız sekize altı olacak. Cevabımız Denizli olacak. Dersimiz bitmiştir. Allah'a emanet olun.